Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, hidayeti üzerinize olsun arkadaşlar. Sizleri selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlar, okullar açılıyor, üniversiteler açılıyor. Yeni bir hazırlık var, yeni bir gayle var, mücadele var. Üniversite okuyacak çocuklara yurt arama, ev bulma, böyle bir endişesi var. Bir de her yıl gelenek oldu sanki geçen yıldan bu tarafa. Bir Kırıkkale Üniversitesi'nde Arapça <clears throat> İstiklal Marşı'nın okunması yine gündeme taşındı. <clears throat> Vay efendim niye Arapça okunuyor? Türkçe onlar işte Arapça okuyor mu İstiklal Marşı'nı? Siz niye Arapça okuyorsunuz? Biz de Arapçayı yani günde 5 vakit namazda okuyoruz yani. Lekum dinikum veliyedin. Senin dinin sana, benim dinim bana. Benim dinime karışamaz. Okumuştur. Ne zararı var, sana dokundu mu? Ben her vakit, 5 vakit namazımda Arapça okuyorum yani. Bundan ne zararı var? Şimdi bazı yerlerde açılışlar yapılıyor, programlar yapılıyor, yabancı müzikler sunuluyor. İngilizce, Almanca, Fransızca müziklerle açılışlar yapılıyor, programlar yapılıyor. O kadar rahatsız oluyor musun? İstiklal Marşı'nın Arapça okunmasından niye rahatsız oluyorsun? Asıl amaç Arapça okunması mı? Yoksa Arapça üzerinden, yani Arap kelamı üzerinden dine saldırmak mı? Esas amaç bu mu? Ya da birilerinin Arapları bahane ederek, Arapçayı bahane ederek, gazına gelerek nereye saldırdığınızı biliyor musunuz? Tahmin edebiliyor musunuz? Ha, leküm dinikum veliyedin. Başka dinden olanlar benimle aynı düşünemeyebilir. Ama benim düşünceme de saldırmaya hakkı yok. Ben onun düşüncesine saldırıyor muyum? Evet, Arapça ben her beş vakit okuyorum. Bu ülkede de camilerin minaresinde de günde 5 vakit Arapça ezan okunuyor. Arapça ezan okunuyor diye de karşı olanlar da zaten benim dinimden değil yani. Leküm dinikum veliyedin. Şimdi Arapça nedir? A, elif harfidir. Allah demektir. Rabça ne demek? Allahça. A, Rabça. O millet kavmi Arap kavmi olabilir. Yani Kur'an Kur'an nedir? Kur'an Rabçadır. Şimdi diyeceksiniz ki Rab Farsça. Ne alakası var Rab Farsçaymış? Böyle diyenler de var. Bazı bilmezler, beyinsizler var. Rab Farsçaymış efendim. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gına azaben nar. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Şimdi Peygamber Efendimiz Miraç gecesinde Cenab-ı Allah'ın huzuruna çıkıyor, dizlerini çöküyor. Hem ettehiyyatı okuyor hem de Rabbena, Allahümme salli barik Rabbena okuyor. Allahümme Rabbena, Rabbena. Nedir Rab? Allah demek ya. Arapça. Siz neye karşısınız? Araba mı karşısınız? Arapçaya mı karşısınız? Yoksa Arapçaya karşı olmak ne demek biliyor musun sen? Müslüman. İyi dinle Müslüman. Arapça. Allahça. Allahçaya mı karşısın sen? Allahsız kitapsız seni. Neye karşısın sen? Arapça. Asıl amaç Arapça değil aslında. Buradaki saldırılara gaz gelip onların gazına yemeyin. Onların gazıyla çalışmayın. Yoksa lekum dinikum veliyedin olursunuz. Arapça. Rabça ne demek? Allahça demek. Kur'an Arapça, Allahçadır. Rabçadır. Yani sizin bildiğiniz Arap dili değildir. Araplar Kur'an'dan anlamazlar. Okurlar ama anlamazlar. Rabçadır o. Kim Rabbin yoluna düşerse, kim Rabbin yolunda yürürse onu onlar anlar. Dilin Arapça olabilir, Arapça bilebilirsin. Arapçayı güzel de konuşabilirsin. Ama Kur'an'ı anlayamazsın. O Rabçadır. Arapça. Alfabe olarak Arap alfabesidir. Arap alfabesidir ama Kur'an Rabçadır. Arapça. A Allah demek. Rab, Rab demek. Yine Allah demek. Rabça. Allahça. Anladınız mı? Neye karşı olduğunuzu biliyor musunuz? Kimlere saldırdığınızı biliyor musunuz? Esas bahane İstiklal Marşı'nın Arapça okutulup okunmaması değil. Ben isterim ki İstiklal Marşı İngilizce okunsun, Fransızca okunsun. Yani dünyadaki bütün dillere göre okunsun. Ama ben Müslümanım. Ve keşke İstiklal Marşı'nı Arapça bilsem de okusam. Okurum yani, seve seve okurum.
Hiç de gocunmadan okurum. Siz ne demişsiniz, dememişsiniz. Bizi Araplaştırmışsınız, etmişsiniz. Hiç umurumuzda değil. Allah sevsin bizi yeter. Vay efendim biz buyuz da böyle bir milletiz de bizim ondan ne alakamız var da hiçbir şeye benzemezmiş de. Benim inancım İslam, Peygamberim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem efendim. Allah da benim Rabbim. Rabbim başına A koysam Arap'ım, Arapçam. Yani Arap, Rabbim, Rabbim oluyor yani. Allah'ın kuluyum ben. Nedir sizin derdiniz bu Arapça, Arapça, Arapça? Vay Türkümüş de Türkçe konuşması gerekiyormuş da Türkçe İstiklal Marşı okun. Her dilde okunsun. Sizinki o değil aslında. Dinsizlerin gazına gelip onların gemisine binip onların gemisinde seyahat etmek. Sonra da geldik biz de Müslümanık elhamdülillah. Hem Arapçaya küfür edeceksin, Rabçaya. Hem Rabçayla alaya geçeceksin, Rabça. Arapça. Rab ne demek? Allah demek. Rabçayla dalga geçeceksin. Vay İstiklal Marşı'nın Rabçayla okunmasına. Eğer Müslümansan İstiklal Marşı Rabça okunuyorsa Allah'a bin kere şükürler olsun. Ama Müslüman değilsen ne olursan ol, istersen Türk ol, bana ilgilendirmez. Ben Türk'üm ha. Soyunuzu araştırın, benden iyi Türk değilsinizdir. Sağdan bak Doğu Türkistan'ı görürsün, soldan bak Kosova'yı görürsün, alttan bak Suriye Türkmeneli'ni görürsün, üstten bakarsan Kafkasya Türklerini görürsün. Türk'üm, Türk'üm. Benden iyi soyunuzu araştırın, hem de katıksız Türk'üm. Hiç karışıklık olmayan bir Türk'üm. Bana kimse Türkçülük dersi veremez. Türklük dersi de veremez. Gelsin soyuna baksın, gitsin araştırsın, dip dedesine baksın. Kaç dedesini sayacak? Zındık. Kaç dedesini biliyor da sayacak zındık bana Türklük dersi verecek. Onu geçecek öyle. O yüzden bu gazlara gelmeyin. Bu filmlerin içinde olmayın. Müslümansanız Müslümanlığınızı koruyun.